İzâ ruccetil ardu racca. Yeryüzü şedid bir sallanmayla sallandığı zaman. Şu lokal sallanmalar gibi değil. Zelzeleler, depremler oluyor ya, onlar gibi değil. Yeryüzü tümüyle çalkalandığı zaman. Ve bussetil cibalu bessa. Dağlar da paramparça parçalandığı, fekânet hebâen munbesse, toz duman haline geldiği zaman. Yani dağların dağlığı bittiği zaman, dağların misyonu bittiği zaman. Neydi dağların misyonu? Allah diyor ki kitabımızın bir başka suresinde, uzayda boşlukta dönüp duran dünyaya bir balans ayarı yapmak istedik de onu dengede tutmak için dağları kazıklar olarak yeryüzüne çakıverdik diyordu ya Rabbimiz. İşte kazıklar söküldüğü zaman çadır ne hale gelir? Dünya nasıl bir hercümerce maruz kalır? İşte Rabbimiz onu anlatıyor. Ve kuntum ezvacen selâse. Bütün bunlar olup biterken siz de üç grup olursunuz. İnsanlık üç grup halinde mahşer yerine gider. Neymiş o gruplar? Birinci grup fe ashabul meymeneti ma ashabul meymene. Şu meymene ashabı, yümün ashabı, bereketli insanlar, mutlu insanlar, bahtiyar insanlar ya da yemin kökünden gelir, defterlerini sağlarından alan Müslümanlar. Yaşadıkları Müslümanca bir hayatın neticesi defterlerine sağlarından irdirilen müminler. Ashabul yemin, ma ashabul yemin, ne mutlu şu yemin ashabına. Birinci grup bunlar. Ve ashabu şimali, ma ashabu şimal. İkinci grup da şom ağızlılar, şom talihliler, kem talihliler, bedbahtlar, mutsuzlar ya da yaşadıkları kafirce, zalimce ve müşrikçe bir hayatın neticesi defterlerini, amel defterlerini sollarından alanlar. Amel defterlerine sollarından irdirilen solcular. İkinci grup da bunlar. Üçüncü grup da وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Üçüncü grup da ileri geçenler, öne geçenler, öncüler. Allah'a iman konusunda kimseyi beklemeden en önce imana koşanlar. Kimseyi beklemeden iman edenler. Takva konusunda en önde olanlar. Cihat konusunda en önde olanlar. Teslimiyette en önce olanlar. İffette, namusta, hayada en önde olanlar. Cennete en önce girecek olanlar. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. İşte onlar da sabikundur. Ulaikel mukarrabun. Onlar mukarrabundur.
Yani Allah'ın huzuruna aldıkları, Allah'ın kendisine yakınlaştırdıklarıdır onlar. Kurban kelimesi de aynı kökten gelir. Kurban Allah'a yaklaşma vesilesi, yaklaşma sebebi, mukarrabun da Allah'ın mahiyetine aldıkları, bendensiniz dedikleri ve Allah'ın kendisine yakınlaştırdıklarıdır onlar. Bakın üç grup olacakmış insanlar. Sonuncu grubu anlatmaya başlıyor Rabbimiz. Neymiş o sabikun denen ya da mukarrabun denen insanların neticesi ne olacakmış? Bakın Allah şöylece anlatıyor. Fi cennetin ve naim. Onlar nimet cennetlerindedirler. Nimetlerle dopdolu, nimetlerle meşbu cennetlerdedir onlar. Yani onların cennetteki mükafatları sorulmaz ve sayılmaz. Şu da var mı, bu da var mı diye sorulmaz. Her şey var. Nimetlerle dolu cennetlerdedir onlar.